Şimdi çok enteresan, çok yukarı meyveler. Bazı evet. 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 var, <gülüyor> Zaten <gülüyor> onu sarmış, zarar <laughs> görmesin diye <gülüyor> şeyden. <gülüyor> belki, şey ne oluyor? Uzaktan çektim ama bu haliyle de var. <laughs> Eşbek ağacı deniyormuş Türkçesi bunu. Merekeli bir şey yani. Biz niye evet. bir meyveye niye bir bir evet. böyle at Bir şey Bir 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 Her şeyden çok bir, çok oh okay.